Brawn and beauty.
Gençler şu an nasıl düzeldiğini düşünüyorum. Gençler şu an nasıl düzeldiğini düşünüyorum. Aylin düzeldi mi? Seste bir sıkıntı var mı Aylin? Şey, Kerem Potter hoş geldin. Kerem Potter, seste ve görüntüde bir sıkıntı var mı? Biraz önce seste bir sıkıntı oldu da kapatmak zorunda kaldık gençler. Var mıdır seste görüntüde bir sıkıntı? Kerem Potter hoş geldin. İki saati neden hazır vermiyor diyor. Seste sıkıntı yok. Tamam, seste sıkıntı yoksa güzel. Şu an en büyük problemimiz seste sıkıntı olmasıydı.
Give me some sugar.
They say she's too wrapped up in herself.
I'm sugar and spice.
Hashtag haters.
I'm sugar and spice.
İyi, şu an iyi. Tamam. Süper. Aleykümselam Serhat, nasılsın? Serhat, Ömer Mete Işık'ın kim olduğunu biliyor musun? Hocam mı? Hangi hocam? Ömer Mete Işık. Sen Serhat'ın kim olduğunu biliyor musun? Hocam hangi hoca? Abi geldi. Kaiser hoş geldin. Kaç tane hocam var? Yok abi. Ömer Mete Işık sen insan değil misin? Yok Serhat.
Give me some sugar.
Evet.
Too pretty for pain.
Kaiser oyuna girsene. T T hesabım insan. Ben çıkıp geliyorum abi, bekle. Bekliyorum.
Time for trouble.
Candy! Did someone here unfollow me?
İnsan seni acayip merak ediyorum ya. Vallahi ben değil, onun beni tanımaması gerekiyor. Hayda, neden ki? Abi canlı yayından görüntü aldım, D M atarım sana. Harbiden şunu bir hallet ya. İnsan harbiden şunu bir hallet. Yani gerçekten şunu bir hallet. Abi bir kez bile görmedim. Ya bu geçen bir tane Fırat'ın verdiği bir hesap vardı. O hesap insan hesabı mıydı yani? Hesap insan insan mıydı yani? Fırat çünkü yayında öyle bir şey söyledi de. O yayını, o hesabı verdiği kişi çünkü tanıdığımız bir insan. Yani ben de öyle düşünüyorum Serhat ama emin olamadım şu an. Gizliyor kendisini. TikTok galiba. Fırat bir tane TikTok hesabı vermişti diye hatırlıyorum. Kullanmadığı bir hesap. <laughs> Ya Serhat, bırak şu kötü alışkanlıkları ya.
This ain't my first rodeo.
Tamam insan. Evet. Evet insan.
I'm sugar and spice.
No rest for the wicked.
Come get it.
Tamam insan, sen bana eee, at ben mes- sen bana mesaj at, ben kabul edeyim bakayım.
No rest for the wicked.
Onu diyorum işte ben de Serhat. Ondan bahsediyorum. Bu kimmiş ya böyle? Tamam at o zaman insan.
Birdie, birdie, birdie.
Nasıl yani Serhat?
Home sugar and spice.